Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir kayıtla da sizlerle beraberiz. Muhtemelen kanala ilk kez atıyorum videosunu. Çünkü kolay kolay iyi maç çıkmaz. Yine bu tankımızda Type 5 gibi örselenen, ulan kağıt gibi tank her yerinden yanıyor denilen, pek sevilmeyen evin üvey evladı FV215B ağır tank arkadaşlar. Normal mermisi 259 deliyor, 400 alfalı. Oldu 326 deliyor ve patlayıcısı 120 delip 515 vuruyor. Aslında DPM açısından bayağı iyidir. S-Kong'un eski hali gibi. Ama işte o dayanıksız zırhı bu tankı pek oynanılır bir durumda bırakmıyor ne yazık ki. Tahvil dükkanından 12.000 tahvil karşılığı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Eskinin efsane tanklarındandır. Özellikle 10 yılın 12 yılın üstündeki oyuncular, birçok yayıncı, bunların içinde quickybaby, skill4 gibi yayıncılar çok sever bu tankı. Quickie Baby'nin en az 2-3 kaydı olduğunu hatırlıyorum bu tankla. Ama ne yazık ki artık metada pek yeri kalmadı. Çünkü çok çok güçlü tanklar çıktı. İlk atışını yapıyor burada. 360 hasarla maça başlıyor. Kafa gösterenlere atış yapmaya devam ediyor. Bu arada sektirmeye de devam ediyor. Tankın yan zırhını güzel kullanıyor dostumuz. Dikkat ediyorsanız kafasını da 25 derecelik 30 derecelik açıyla atış yaptığı yöne doğru tutuyor ki düz baktığında yan boğumlardan falan atış yemesin. Tankı bilen tanıyan bir arkadaşımız anladığım kadarıyla. Cikul00 isimli bir oyuncu arkadaşlar. Biz genel bilgileri verirken dostumuz 1921 hasar 2090 sektirmeye ulaştı.
Bu arada maçımız arkadaşlar İstiridye Koyu'nda 9 ve 10 seviye tankların olduğu bir karşılaşma. Çok fazla bir namlu eğilimi yok bu tankın. O yüzden biraz zorlanıyor burada. Yan döndü. Kapola görmeye çalışacak muhtemelen. İsabet ettiremedi mermiyi. Bolt mermisini şu an hunharca kullanıyor. Zaten normal mermi hiç almamış. Çok dikkatli oynama isteyen bir tanktır. Çünkü çok yanar, çok motor arızası yer. Geriden taretli olduğu için motor ön tarafta. Önden atış yediğinizde sürekli motor arızası, sürekli yangın derdiyle uğraşıyorsunuz. Benim garajımda olan bir tank ama nereden baksanız en kötü ihtimalle bir senedir falan oynamamışımdır arkadaşlar. Hatta ilk 10 seviye ağır tankım diyebilirim. Bu arada yanını gösteren 50 TP'ye güzel bir atış yapıyor. İsabetli de bir tanktır. Ve en güzel tarafı çok iyi DPM'i var. 10 seviye bir ağır tank olmasına rağmen bir met tank gibi DPM var arkadaşlar bu tankın. Yeşil görür görmez Faz 1'e de güzel bir atış yapıyor. Tekrar nişan aldı. Bolt mermisi Faz 1'i kafadan delebiliyor görüyorsunuz. Ve Faz 1'i garaja gönderip 3900 hasara ulaşıyor. Bu arada Rambo'yu yakaladı yan taraftan. Can takasına girdi. 380 vurup 315 yedi fakat DBV'den çok ağır bir darbe aldı. DBV de zalimin oğlu vurunca acıtıyor gerçekten.
50 TP tekrar yanaşırken ona bir atış daha yapıyor. 5000 hasar ulaştı bu arada. Yavaş yavaş hasar oranını da artırıyor. Oyun 9-5'e geldi. İşler pek yolunda gitmiyor anladığım kadarıyla. Can puanında da 5000 kadar gerideler artık. Takımı bu hatta kümelendi. Konsepti görür görmez garaja gönderiyor. 2 kill 5800 hasarda. Bu arada DB üstüne basıyor. Yine ağır bir hasar aldı ama muhtemelen DBV'yi garaja gönderecek. Paletli vurmaya devam ediyor. 6400 hasar var. Bu arada patlayıcı mermisiyle STRV'ye ağır bir hasar vurdu. Normal mermisine geçiyor. STRV'yi garaja gönderdi. Yavaş yavaş üstlerine basanları güzel erittiler. Şarmil'i de garaja... Yalnız çok akıllı oyuncu arkadaşlar. Nereye atış yapacağını çok iyi biliyor. Hangi tankı oyundan düşürüp hangi tankı hasar olarak incelteceğini çok iyi biliyor arkadaşımız. Yani iyi bir oyuncu. Ben şahsen beğendim oyun tarzını. 7500 hasar 4 kill'e ulaştı. Takımını taşımaya devam ediyor. Rambo'ya bir atış daha yaptı. Bakın dikkat edin, tarette kalmaya çalışıyor olabildiğince. Rambo'yu da garaja gönderiyor. 8000 hasar. 5 kill'e ulaşıyor. Tareti geride bir şekilde gitmeye devam ediyor. Kendini sanıyorum sağlam bir yerlere atmaya çalışıyor. Defans pozisyonuna çekilecek. Çünkü karşısında iki tane tank var. Ve o iki tankın da canları full görünüyor. Bilmiyorum gerçekten öyle mi acaba? Anladığım kadarıyla kafasında bir strateji kurdu. Onu yapmaya çalışacak.
Bir tık hızlandıralım arkadaşlar şurayı. Çünkü bekleme süresi bayağı uzun. Bu arada Cap'te bir Apache var. Kardeşimiz de o tarafa doğru yöneliyor. Normal hıza döndük. Bakalım neler olacak. Cap'i ikilediler. Son 19 saniye. Sadece 8 mermisi kaldı. STRV full canlı 532 patlayıcısıyla bayağı efektif kullandı patlayıcıyı. Tareti görüyor, güzel bir atış. DBV üstüne basıyor. DBV sanıyorum delemedi kardeşimizi. Vurmaya devam ediyor. Ve ne yazık ki kardeşimiz garaja gidiyor ama yani FV215B ile sınırları zorlamış bence. Oynayabileceğinin elinden gelenin en iyisini yapmış. Tankası geliyor. Yüksek kalibre geliyor arkadaşlar. 10.329 hasar, 5 kill, 977 baz deneyim aldı. 31 atışın 27'si isabetli, 26'sı doğrudan delmiş. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.